izliyoruz oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir nasıl oynanır başlıyor <laughs> Sporcu bu ne hal Evet sualtı hokeyini anlatacağız ama kostüm kısmında biraz sıkıntı var gibi. Hazır mısın? Hadi başlayalım o zaman. Su altı hokeyi tam ortasından bir çizgiyle ikiye bölünmüş, 15 metre genişliğinde, 25 metre uzunluğunda ve 2 metre derinlikteki bir havuzda oynanır. 3 metrelik genişliğe sahip kaleler havuzun dibinde ve kısa kenarlarında bulunmaktadır. Kalelerin önündeki 12 metre çapındaki yarım daire şut alanı, 6 metre çapındaki yarım daire de gol alanı olarak adlandırılır. Penaltı noktası ise kaleye 3 metre uzaklıktadır. Oyuncular, palet, maske, şnorkel, koruyucu eldiven ve başlık giyerler. Ellerinde stick adı verilen su altı hokey sopaları vardır. Stick, ucu kıvrık bir tahtadan ya da alaşımdan yapılır. Boyu 35 santimetreden, kıvrık ucu ise 10 santimetreden fazla olamaz. Oyuncuların takımlarını belli etmeleri amacıyla siyah ve beyaz olarak renklendirilmişlerdir pak adı verilen diskin kalınlığı 2,5 cm, çapı ise 7,6 cm'dir. Su altı hokeyi 6'şer kişiden oluşan iki takımla oynanır. 4 oyuncu her an oyuna girecek şekilde yedekte bekler. Oyunun başlangıcında her takımın oyuncuları kendi sahalarının bitiş çizgisinde ve en az bir elleri havuzun kenarına temas edecek şekilde pozisyonlarını alırlar. Hakemin düdüğüyle birlikte her iki takımın oyuncuları havuzun ortasındaki diske ulaşmaya çalışır. Oyuncular yüzme havuzu dibindeyken herhangi bir oksijen kaynağı olmadan dışarıdan aldıkları havayı kullanarak mücadele ederler. Geçerli bir gol olması için stikle atılan disk kaleye tamamen girmeli veya kale çevresinin içindeki kenarlara temas etmelidir. Diske elle müdahale etmek, vücudun herhangi bir yeriyle veya paletle vurmak ve rakip oyuncuya kasıtlı yapılan engelleme kural ihlalidir. Kaleye 3 metre kala herhangi bir kural ihlali olursa hakem hatalı takıma penaltı verebilir. Penaltı atacak oyuncu diskin hizasında ve yüzeyde bekler. Savunma oyuncusu son çizgisinde bir eli duvarda olacak şekilde yüzeyde bekler. Atışı yapan ve karşılayan oyuncu dışındakiler sudan tamamen çıkarlar. Su altı hokeyi 15 dakikalık 2 devre üzerinden oynanır. Süre sona erdiğinde en fazla gol atan takım maçın galibi olur. Hızlı yüzme ve serbest dalış yeteneği gerektiren su altı hokeyini kısaca ele aldık. Tebrik ederim. Siz de çok iyiydiniz. Hoşçakalın.